Kubilay Çelik, motokuryeler içerisinde çalışma yürütüyorum. Aynı zamanda Tesis Sendikanı'nın başkanıyım.
Anlaşılmadı.
İsmim Kubilay Çelik. Motokuryeler içerisinde çalışma yürütüyorum. Tenis diye bir sendikanın da başkanıyım. Aynı zamanda Motorlu Kurye İşçileri Derneği diye derneklerimiz var. Ben biraz hem kendi alanımızdan hem de barış sürecine dair kısaca şey yapacağım. Yani birazcık, yani biraz geç de geldim, özür diliyorum o yüzden. Tüm konuşmaları dinleyemedim ama dinleyebildiğim konuşmalarda daha güven, yani tabii işçi olmanın kendisi güvenceli bir şey değil. İşçi olmanın kendisi aynı zamanda güvencesiz bir şey. Ama buradaki temsiliyetin kendisi birazcık daha ne diyelim sendikalı, güvenceli çalışan işçilerden oluşuyor. Bizim alanımız daha güvencesiz. Hatta bizim içinde çalışma yürüttüğümüz şirketlerdeki meslektaşlarımız, arkadaşlarımız işçi bile sayılmıyor. Ne demek istiyorum? İşte kendi hesabına çalışan diye bir kavram oluştu ve kuryeler, bunların sayısı 2024 yılında işte biz zaten sayıları da toplayamıyoruz. Şirketler vesaire, işte normal sendikalar kanunda olan şirketlerin işçi sayılarını bildirmesi gibi bir kanun da işletmiyorlar. Çünkü kendi işçileri olarak görmedikleri için 2024 OVP'sinde Mehmet Şimşek sadece kuryelerden ne kadar vergi toplayabileceğini hesaplamak için bir sayı verdi. O sayı 128 bin bandındaydı. 2024'ün Haziran'ında yayınlandı OVP. Şimdi bu sayının 200 bine yakın olduğunu öngörüyoruz. Çünkü işe giriş çıkışlarla vesaire. Tahminimizce de Türkiye'de 400 bine yakın kurye olduğunu düşünüyoruz. Kayıtlı, kayıt dışı ve biz burada mesela böyle bir ayrım gözetmiyoruz. Biz mesela tüm bu işçilerin içerisinde bir örgütlenme faaliyeti göstermeye çalışıyoruz. Sendikamıza da üye olamadıkları için hem zaten iş kolları değişiyor. 2022 yılında büyük bir yemek sepeti direnişi olmuştu. İşte oradaki arkadaşların taşımacılık iş kolundan torba iş kolu dediğimiz işte Teskop'un da olduğu, sosyal işin olduğu iş koluna taşıdılar. Yani şeyi de geçtim, hani işçi bile sayılmıyoruz ve oradan başlayayım. Çok fazla zaten yoksulluğa, işçilerin sefalet düzenine karşı çok fazla anlatım oldu. Ve burası genel olarak da sendikasızlaşmayla ya da işte örgütsüzlenmeyle ilişkilendi. Yani birazcık tam bu böyle mi? Tam mı bu böyle? Birazcık değerlendirmek gerekiyor gibi geliyor bana. Yanılmıyorsam geçen yıl Gebze'de, Colgate'de ve Palmolive'de direniş vardı. Grevler vardı. Arkadaşların aldığı ücret asgari ücretten, burada DİSK'e bağlı sendikada örgütlü iki iş yeriydi. Arkadaşların aldığı ücret yılın sonuna doğru asgari ücretin altında kalmıştı. Yani DİSK'in bir sendikasının işçilerinin aldığı ücret yıl sonuna doğru. Yani bu yıl olsa büyük ihtimalle şu an 20 bin bandında falan.
Ama mesela herhangi bir sendikaya üye olmayan, çok iyi ücretlerle çalışan işçileri bolca sayabiliriz. Ya da sadece mücadeleci olmak mı, sadece mücadele etmek, sürekli eylemde olmak mı işçilerin ücretini yükselten şey? Bence yine böyle değil. İşte mesela örnek vereyim, hani biz de direnişlerine destek olduğumuz için kuryelerin de kesiştiği bir Trendyol'da bir direniş oldu geçen yıl. 40 gün falan sürdü. Depo işçilerin direnişiydi. Arkadaşlar sendikalı olmasına rağmen kazanamadı ve 40 gün Trendyol deposunun önünde eylem de yaptılar. Yani şunu söylemek istiyorum özellikle: sadece mücadeleci olmak, sadece örgütlü olmak, sadece sendikalı olmak Türkiye işçi sınıfının mücadelesinde şu an bütün sorunları çözmüyor. Ve aynı zamanda toplumsallaşmak gerekiyor. Mesela nasıl toplumsallaşmak gerekiyor? Migros işçilerin direnişini hatırlayalım. Migros işçilerin direnişi toplumsallaştığı için aslında kazanımla. Sonuçta Türkiye'nin her yerinden işçiler, emekçiler, yoksul halk, ya da siyasiler, sendikalar, herkes bir yerinden tuttuğunda, omuz verdiğinde birazcık böyle şeyleri çözdük. O yüzden yani tek bir biçim ya da tek bir formla değil de birbirinden, ya iş kolunun gereklilikleri de bunu şey yapıyor. Bizim gibi güvencesiz bir alanda çalışan işçilerin zaten sendikası da yok. Yani bir grev de yok. O yüzden de başka türlü mücadele şeyleri gerekiyor. Mesela biz Cuma günü gene Yemek Sepeti'nin önündeydik. Pazartesi ve Cuma eylemler yaptık. Yemek Sepeti şirketine dair. Yani bizim mesela muhataplık ilişkimiz dahi kurulamıyoruz üzerinde. Onlarca, yüzlerce işçi hakları, kötü çalışma koşulları, bir sürü sebeple direniş yapıyor, mücadele ediyor. Ve bu mücadele bizim açımızdan sürekli de bir mücadele. İşte Yemek Sepeti şirketine karşı 2022, 2023, 2024, 2025 yıllarının hepsinde mücadele etmişiz. Hepsinde direnişler yapmışız. Hepsinde kuryeler genel merkeze gitmiş, depoları kapatmış, boykot çağrıları yapmış. Ama sonuç mesela bazı yerlerde kısmi kazanımlar elde etsek de her yerde kısmi yani her yerde de her mücadele hattında kazanım elde edemedik. Ama tabii kendimiz açısından değerlendirdiğimizde bir tür deneyim biriktiriyoruz ve onu söyleyebilirim. Ya birazcık daha işi barışla, işçilerle buluşturmak için de şöyle bir şey olabilir. Yani amasız fakatsız kesinlikle işçilerin içerisinde barış sürecini bir biçimiyle anlatmak, bilince çıkartmak, bunları konuşmak gerekiyor. Büyük ihtimal bu sendikanın birçoğu da bunları kendi üye toplantılarında, iş yeri toplantılarında paylaşıyordur. Yani Bu mesela biz hep şöyle bir ön bilgiye şeyimiz var. İşçiler sadece ekonomik mücadele eder ya da işçilerin sadece ekonomiyle ilgili şeyler var. Böyle değil arkadaşlar. Yani bence böyle değil. Biz mesela şöyle bir şey yaptık. Bizim derneğimizin yöneticilerinden birisi Kürt bir arkadaşımızdı. Derneğimizin temsilcisiydi. Bir şey geldi bizim için de düşündük mesela. Bir teklif geldi. Arkadaşımızı aday gösterdik şeyden. O zaman Yeşil ve Sol olarak girilmiştim. Yeşil ve Sol Parti'den aday olarak göstermiştik. Mesela bir sürü sağcı kurye destekledi arkadaşı. Çünkü kendisinden ya aslında işçilerin temsiliyet düzeyinin muazzam derecede gerileştiği, geriye doğru gittiği bir süreçteyiz. Sendikaların yöneticilerinden tutalım, sendikaların temsilcilerine daha çok ya buradaki arkadaşların çoğu söyledikleri için de zaten tekrar etmeme gerek yok. Kendileri de işten geldikleri için. Ama çok fazla şeye dönmüş durumda. Daha beyaz yakaya, daha okumuş, etmiş, eğitim almış şeye dönmüş durumda. Diyelim ki işte bizim sektörümüzde genel olarak lise mezunu çok var. O yüzden mesela biz ya işçilerin yönetebileceğini, işçilerin de bu demokratik, işçi demokrasinin kendisini içeride uygulayabileceğimiz bir tarza da ihtiyacımız var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ya bir bütün, yani Türkiye, tabii ki biz Türkiye işçi sınıfı adına konuştuğumuzda bir bütünlükten konuşmak zorundayız. Standartlaşan bazı durumlar var. İşte asgari ücret tartışmaları gibi. Ücret tartışmaları açısından, bütünlük açısından konuşabiliriz ama ücret tartışmalarının dışında kaldığında kendi özgünlükleri de var. Mesela inşaat işçileri Selahattin Demirtaş tutuklandığında sokağa çıktılar, eylem yaptılar. Ya da depo işçileri Esenyurt'ta, işte biz iki tane de direniş yaptık Esenyurt'ta depo işçilerinin içerisinde. Sabah akşam Kürtçe çarpı. Çünkü arkadaşların hepsi Kürt. Ya da işte Gebze'de belki daha başka bir tarzda bu işlenebilir. Esenyurt, ya bence şöyle yapmak lazım. Yani bir bütünlük var ve bu bütünlük parçalı. İşte güvencesizlik oranları, ya skalalar var. Güvencesizlikle ilgili, ücretlerle ilgili ve buralarda ortaklaştırdığımız ortaklaşmalara gerek var. Ama aynı zamanda da lokal, bölgesel çalışmalarda farklılaşan, işte Gebze'de başka, ben Gebze doğumlu olduğum için de bir de biraz oraları iyi biliyorum. Daha başka bir tarzda, daha başka bir biçimde anlatabiliriz. Ama Esenyurt'ta çok daha başka bir tarzda işletebiliriz. Çünkü işçilerin çoğu buna hazır, bunu konuşuyor. Zaten onların gündelik yaşamının bir parçası. Evine gidiyor, Kürtçe konuşuyor. İş yerine gidiyor, Kürtçe konuşuyor. Ya da işte Gebze'de diyelim ki, daha ben de mesela Türk Sünni bir ailenin çocuğu. Türk Sünnilerin fabrikalarda, işte organize sanayi bölgesinde çok daha yoğun olduğu bir şey var. Konuşabiliriz, bunları anlatabiliriz arkadaşlarımız. Biz mesela kurye içerisinde bunu konuşabiliyoruz, anlatabiliyoruz. Arkadaşlarımız dinleyebiliyor. Dediğim gibi daha bizim bir yakın üyemiz var. Anadolu'nun da bir sürü yerinden var. Sadece milliyetçi arkadaşlarımız da var. Çok da rahat konuşabiliyoruz bu durumları. Birlikte sohbet edebiliyoruz. Önemli olan bunu o alan içine sokuyoruz mu? Biz bundan imtina ediyoruz mu, etmiyoruz mu?
Ya bunu göze de almak lazım. Yani ben tabii ki bir kendi dünya görüşüme de ilişkili bir şey. Sonuçta işçi sınıfının kendisinin siyasallaşması için de mücadele ediyoruz. Bu siyasallaşmaktan kaçmak, bu siyasallaşmadan geri durmak bizi daha ileri yerlere götürmüyor. Bizi daha ya da işçi sınıfının demokrasi mücadelesi, işçi sınıfı ücret mücadelesi, siyasallaşma mücadelesinde bizi daha iyi yerlere taşımadı bugüne kadar. Yani Türkiye'deki sendikalaşma oranlarının benim söylemem gerek yok. Buradaki herkes bence gayet detayına kadar biliyordur. Sendikaların işçiler içerisindeki örgütlenme oranlarına baktığımızda ve bunun daha demokratik olanlarının örgütlenme oranlarına baktığımızda daha da aşağıya doğru giden bir şey var. Şu bizde bir ön bilgi olarak var. Eğer siyaseti konuşursak işçilerin içerisinde işçiler şey yapar, geriye çekilir. İşçiler yok, böyle değil. Biz mesela siyasetle konuşuyoruz. Tabii ki de ücret mevzusunda konuşuyoruz. Tabii ki de kötü çalışma koşullarında konuşuyoruz. Yani bundan sıyrılmak ve bunu, yani bütün bunların hepsinin sınıf mücadelesinin nüveleri, veçeleri olduğunu düşünmek gerekiyor. Bundan geri durmak, bundan kaçmak Türkiye işçi sınıfının ortak mücadelesine çok bir şey kazandırdı mı, kazandırmadı mı değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.